Kardeşim merhaba.
Nasılsın?
Sağ ol abi. Sen nasılsın?
Hoş geldiniz.
Başın sağ olsun tekrar.
Başka?
Başın sağ olsun.
Tarifi yok. Zor, çok zor.
Aynen.
Bilmiyorum nasıl olacak yani.
Size söyleyecek.
Süreçte hani o tutanak
Mi ya? Ya o gün işte olaydan bak yaklaşık biz kılma şansı olur mu?
zamanı
Yok
Hiçbir şey,
Bir de araç
öyle bir şey.
bilgimiz yok.
teslim edilir mi abi
Ha,
Hiçbir şey.
ya?
hastaneye ilk ulaşanlardan birisi bendim.
Böyle bir şey teslim edilir mi yani?
Ben ulaştım. E son...
İmkanı yok.
Evet.
O zaman biz gelelim dediler. Hastaneye onlar geldi tutanaklar için.
Yani yaşadığımız acının tarifi yok. Yani her gün büyüyen, her gün katmerlenen bir acı. Ee, bizim açımızdan gerçekten çok zor bir süreç. Ee, tabii e, ilk gün e, acımız sıcakken olayın vehametini anlamadık ama daha sonra kaza tutanakları, görgü tanıkları, olay yeri falan e, bu işin tamamen e, bir cinayetten farksız e, bir durum olduğunu e, gözlemledik. E, dolayısıyla bu o, kişinin yanına bu kalmamalı, kalmayacak da. Biz bu konuda elimizden gelen her şeyi yapacağız. E, yani çünkü o gün e, çocukların e, yaya kaldırımında sonuçta yaya kaldırımını kullanarak karşıya geçmeye çalışıyorlar. Çocuklar kaldırmaya yaklaşık iki, iki buçuk metre kala araç vuruyor ve o yol e, yaklaşık dokuz metre genişliğinde bir yol. Çocukların geçtiği mesafeyle aracın hızını hesap ettiğimizde yaklaşık bir e, e, doksan metre gibi bir mesafe e, bizim tahminimiz. E, biz bu çocukları kolay yetiştirmedik. Yani ben bir gün önce çocuğumun yatarken üstünü örttüm yani bu şey değil yani. Çok zor bir durum yani. Dolayısıyla hani e, bu sürecin mutlaka e, üzerine gidilmesi lazım. İnanıyoruz biz e, savcılığında, Türk adaletinde e, konuya gereken hassasiyeti göstererek e, gerekli cezayı şahsa uygulayacağını düşünüyoruz. Yani bugün bu konudaki inancımız Türk adaletine tam. Bugün yirminci gün içeri girmeyi bırakın şey önünden dahi geçmekte zorlanıyoruz. Yani gece ben kalktığımda şey maalesef e, çok zor. Gerçekten zor yani çünkü tarifi yok yani yaşamadığımız bir acı. Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın yani. Tabii yani en ağır şekilde yani bugün iki tane çocuk yani bunlar on sekiz yaşında bu ülkeye e, faydalı olsun diye biz on sekiz yıldır bu çocukları üzerinde titriyoruz. Yani e, okullara gönderiyoruz, kurslara gönderiyoruz. Bu ülkeye faydalı birer birey olsunlar, ülkenin e, gelişimine katkı sunsunlar diye emek harcıyoruz yani. E, dolayısıyla bu iki insan, iki çocuk, iki fidanımız bugün yok. Sosyal medya hesaplarında zaten e, hız tutkunu, işte driftleri var. E, e, Trafik cezaları var. İşte ehliyetine e, sanırım el konma olayı var altmış bir gün. Sanığın en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyoruz.
Murat Bey'in dediği gibi ne odasına girebiliyoruz, ne başka bir şey yapabiliyorsunuz. Evde eliniz kolunuz bağlı, sadece duvarlara bakıyorsunuz. Yani yaptığınız başka hiçbir şey yok. Düşünüyorsunuz. Hayallerimiz vardı. Üniversiteye göndermek, gidip yerleştirmek, başka bir şehire götürüp koymak, ev tutmak, para göndermek, okutmak, büyütmek, askere göndermek. Gelince düğününü yapmak, torunlarımızı kucağımıza alıp işimiz, işi bırakacaktık, torunlarımıza bakacaktık emekli olup. Yani çok büyük hayallerimiz vardı. İki tane fidanımızı aldı. İki tane evladımızı aldı bizim. Trafik terörü mü denir artık, ne denir bilmiyorum. Hani diyecek bir laf bulamıyorum o şahsa. Yani aracın üstüne çıkmış bir şahıs, hız tutkunu olan bir şahıs iki tane canımızı aldı götürdü. Bunca yıldır hem yemedik, yedirdik, içmedik, içirdik. Her şeyimizden kestik, okullara gönderdik. Her istediklerini yapmaya çalıştık. Dediğimiz gibi bir cani gelip aldı, yani her şeyi bitirdi. En ağır şekilde cezalandırılmasını istiyoruz. En ağır şekilde, hani öyle bilmiyorum yani alabileceği en büyük cezayı alsın inşallah. Tek temennimiz o.